Herkese selamlar, ben Alperen, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce bu konseptle bir video paylaşmıştım. Bayağı beğenildi, o yüzden ben de ikinci partını neden çekmiyorum diye düşündüm. Birçok Naruto videosu yaptım. Bu sebeple insanlar neleri yanlış anlamış, gelen yorumlardan az çok anlayabiliyorum. Bu video herkese hitap etmeyebilir. Belki anlattığım her şeyi bilenler olacaktır. Bazılarını yanlış yorumlayanlar olacaktır vesaire vesaire. Kısaca Naruto'da yanlış bilinenler videosunun ikinci partı ile karşınızdayım. Uzatmadan videoya geçelim. Videolar hoşuna gidiyorsa abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma. Ayrıca Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. O zaman şimdiden herkese iyi seyirler. Bir önceki videoda Rinnegan'ın nasıl açılabileceğini ve Naruto'nun neden açamayacağını kısa ve öz bir şekilde anlatmıştım. Indra'nın reenkarnesi, Ashura çakrası, Hagoromo çakrası gibi şeyler, bunları biliyorsunuz. Dostlar, videoyu biraz bölüyorum ama sizlere güzel bir haberim var. Dünyada en çok oynanan mobil oyunlardan biri olan PUBG Mobile güzel bir güncellemeye imza attı. Bu güncellemede birçoğumuzun bildiği ve sevdiği bir anime olan Jujutsu Kaisen yer alıyor. Bir anime izleyicisi ve içerik üreten birisi olarak bu durumu duyunca çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Peki bu gelen güncellemede neler bulacaksınız? Biraz onları konuşalım. Animenin ana karakterleri Itadori, Megumi, Nobara ve hocaları Gojo Sensei'nin kostümlerine oyun içinde ulaşabiliyor olacaksınız. Bunun yanında keşif puanı biriktirdikçe ücretsiz bazı hediyeler sizleri bekliyor. Özellikle Gojo Satoru kostümü benim favorim oldu. Gojo'nun animede çok ünlü bir repliği var. Sorun değil, sonuçta zayıfsın diye. Rakipleri bir bir indirdikçe çete sürekli yazmayı düşünüyorum. Ayrıca oyun içinde lanetli ceset bombası, Sukuna parmağı gibi eşyaları da aramayı unutmayın. Lanetli ceset bombası oyunu bayağı zevkli hale getiriyor. Yani sizler de arkadaşlarınızla hem eğlenceli vakit geçirebilir hem de Jujutsu Kaisen modunu deneyimleyebilirsiniz. Oyun modu hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bu güzel haberi verdikten sonra videomuza devam ediyoruz. Bu video sonrası yüzlerce yorum geldi. Peki Nagato Uzumaki olmasına rağmen nasıl Rinnegan uyandırdı diye. Aslında böyle düşünmelerini çok doğal karşılıyorum. Çünkü sahne boyunca hiç gözleri gösterilmeyen Nagato birden Rinnegan uyandırıyormuş gibi gösteriliyor. Madara ölmeden önce Rinneganları uyandırdığını Obito'nun kurtulduğu bölümde açıklamışlardı. Madara ölmeden önce gözlerini tam performansta kullanacak ve Rinne Tensei ile kendini diriltecek bir kap arıyordu. Nagato da Uzumaki olduğu için en iyi seçenek tabii ki de Nagato'ydu. Büyük bir çakra rezervi olduğu için Uzumaki soyundan birini seçmek tabii ki de en akıllı seçenek. Obito Nagato'nun ölü bedeninde Rinneganları çaldığında sadece bir gözü kullanabilmişti. Diğer gözü de takarsa delirebileceğini söylüyor. Bir diğer yandan seri boyunca hiçbir doujutsu sahibi olmadan Rinnegan uyandıran birini görmedik. Kısaca Nagato Rinnegan uyandırmadı. Madara ölmeden önce planı için gözlerini Nagato'ya aktardı.
Aslında bu soruya da daha önceden değinmiştim. Naruto evreninde doğan çocuklar sadece babasının genini taşımak zorunda olmadığını, annelerinin yeteneklerini de kullanabildiklerini söylemiştim. Minato'nun çok fazla düşmanı olduğu için Naruto Namikaze soyadını kullanmadı. Bunun kararını Hiruzen alıyor. İşin diğer tarafına da bakarsak zaten Naruto tamamen bir Uzumaki. Daha Naruto'nun ilk bölümünde bu çıkarımı yapabiliriz. Mizuki'ye karşı savaşan Naruto hiçbir Kyuubi çakrası kullanmadan yüzlerce Kage Bunshin yapabiliyor. Yani yasaklı bir teknik olan Taju Kage Bunshin. Jonin seviyesindeki ninjalar bile 3-4 tane anca yapabiliyorken Naruto'nun yüzlerce yapması aslında her şeyi açıklıyor. Kısaca Naruto normalde Namikaze soyadını kullanmalıydı ama yeteneklerine bakarsak tamamen bir Uzumaki. Şunu yeniden söyleyip diğer kısma geçelim. Naruto evreninde doğan çocuklar sadece babasının yeteneklerine hakim olacak diye bir kural yok. Birçok yerde Hagoromo'nun rakipsiz olduğunu, geleceği görebildiğini söyleyenler görüyorum. Bu bilgi tamamen yanlış. Neden böyle söylüyorum sizlere kısaca açıklayayım. Hagoromo'nun birçok yerde sadece tahmin ettiğini, geleceğini görmediğini anlıyoruz. Bijularla anlaşacak bir shinobi'nin geleceğini tahmin ettiğini, annesinin neden şeytani bir hale büründüğünü tam olarak bilmediğini söylüyor. Ayrıca bu dünyada fazla kalamayacağını, birazdan solup gideceğini görmüştük. Ayrıca Naruto ve Sasuke son kez savaşmadan önce nefretin sevgiye dönüşeceğini umut ettiğini söylüyor. Kısaca Hagoromo'nun geleceği göremediğini rahat bir şekilde anlıyoruz. Peki Hagoromo sonsuz güçte mi? Biraz da onu konuşalım. Zaten Kaguya'yı yenecek güçte olsa orada Naruto ve Sasuke'ye güç vermezdi. Dünyadan solup gideceğini söylemezdi. Naruto evreni için yarı tanrısal bir varlık ama gücünün sonsuz olmadığını görüyoruz. Featless demek bana çok ama çok absürt geliyor.
ナルトに任せてみるとしよう。今度は憎しみが愛情へと変わるのを願いながら。
Herkesin bildiği gibi Naruto mangadan animeye uyarlanmış bir yapım ama maalesef aşırı filler bölüm ve anime kanon bölüm var. Yani özgün hikayenin dışına fazlaca çıkıyor. Fugaku'nun mangada hiçbir şekilde Mangekyo'su olduğu geçmedi. Fakat Itachi'nin geçmişinin anlatıldığı anime filler bölümlerde Mangekyo'sunun olduğunu görmüştük. Kısaca orijinal hikayeye bağlı kalırsak Fugaku için Mangekyo sahibidir diyemeyiz. Aynı durum Shisui için de geçerli. Shisui ne animede ne de mangada Susanoo açamadı. Hepimizin aşina olduğu bu görseller oyunda geçiyor. O yüzden Susanoo sıralamalarına Shisui'yi ekleyenler var. Animede çok az göründüğünden oyuna koyacak yetenek bulamadıklarını düşünüyorum. Böylelikle Susanoo'su varmış gibi tasarlamışlardır. Tabi yaşasaydı açabilirdi ama konumuz bu olmadığı için geçiyorum. Artık saçma sapan Instagram sayfalarından dolayı bunu duymayan kalmadı. Kishimoto güya Itachi'yi çok güçlü tasarlamış ve Madara'yı yenecek bir yol bulacağı için öldürmüş. Bu sözler tamamen asılsız ve uydurma bilgiler.
Itachi'nin hikayedeki yeri tamamen Sasuke'nin hikayesi için bir gün ölmekti. Yazar zaten böyle tasarlamışken neden Madara'yı yenebileceği için Itachi'yi öldürsün diye düşünmek gerek. Şimdi konumuza gelirsek Itachi Sasuke'ye ölmeden önce çok güzel rol yapmıştı. Sasuke'nin onu hakkıyla kazandığını inandırmak için birçok kez kışkırtıcı cümleler kullandı. Bu cümleler arasında Sasuke'nin gözünü alıp Madara'dan güçlü olacağını söylüyor. Itachi aslında Madara'nın geçmişini çok iyi biliyor ama bir yanlışı var ki Obito'yu Madara sanıyor. Yani Itachi'nin Madara diye bildiği kişi aslında Obito. Bir diğer yandan Obito'nun yeteneklerinden de bir haber. Çünkü Amaterasu'da öldürebileceğini düşünmüştü. Genel bir toparladığımızda görüyoruz ki Itachi Madara için öldürülmedi ve gerçek Madara'nın gördüğü kişi olmadığını bilmiyor. Hiruzen'in öldüğü Orochimaru Savaşı'nda Edo Tensei ilk defa gösterilmişti. Buradaki Edo Tensei'nin 4. Büyük Ninja Savaşı'ndan aşırı farklı olduğunu unutanlar olmuş. O yüzden bunu da koymak istedim. Orochimaru ilk Edo Tensei yaptığında çok rahat Hashirama ve Tobirama'yı kontrol edebiliyordu. Çünkü Edo Tensei daha tamamlanmamıştı. Hala Jutsu'yu geliştirmeye devam ediyordu. Bu sebeple Hashirama ve Tobirama belki de gerçek güçlerinin %10'unu bile gösteremediler. 4. Büyük Ninja Savaşı'na geldiklerinde ise böyle değillerdi çünkü Jutsu artık tamamlanmıştı. Kısaca ilk Edo Tensei'de Hiruzen'in yaşlı haliyle bu iki Hokage'ye karşı gelebilmesi ve Orochimaru'nun kontrol etmede sorun yaşamaması tamamen bu yüzdendi. Bu konuya da kısaca değinmek istedim. Animelerde en büyük sorunlardan birisi olan hız kavramı üzerine konuşmak istiyorum. Naruto evreninde hız kavramını konuşacaksak ben 4 kişi ele almak istiyorum. Tobirama ve Minato, bir diğer yandan Hashirama ve Madara. Neden böyle aldığımı sizlere kısa bir şekilde açıklayacağım. Tobirama ve Minato seyahat hızları en hızlı olan karakterlerden çünkü ışınlanabiliyorlar. Diğer yandan Hashirama ve Madara seyahat hızları diğer ikisine nazaran daha yavaş ama tepki hızları çok yüksek. Bu iki kavramı birbirinden ayırıp düşündüğümüzde seyahat hızı eşittir güç diyemeyiz. En basit örneğini verirsek Madara tek gözüyle sadece Hashirama'nın Sage modunu çalmış haldeyken Tobirama'nın Hiraishin'ine tepki verebiliyor ve tabiri caizse Tobirama'yı yere mıhlıyor. Ayrıca hızlı karakterlerin rakiplerinin dayanıklılığını da aşması gerekiyor. Minato Kyuubi saldırısından sonra ölümün eşiğine gelmişken Hashirama kadar iyileşemeyen bir Tsunade şu saldırıyı saniyesinde iyileştiriyor. Tabi bunun bir anime olduğunu da unutmayın. Bazen izleyiciyi üzmek, bazen de heyecanlandırmak istiyorlar. Bir bakıyorsunuz Kunai Minato'dan hızlı gidiyor. Bir bakıyorsunuz 4. Raikage'yi perişan eden Minato Kyuubi saldırısından kaçamıyor. Böyle dolu örnek var. Kısaca hız eşittir güç diye bir şey yok. Çok büyük bir etken ama her zaman en öne koyamıyoruz. Videoların altında Biju güç sıralaması isteyen birçok kişi görüyorum. Gelen bu yorumlara hemen şöyle cevaplar geliyor. Zaten kuyruk sayılarına göre güçleri, işte ne gerek var tarzı yorumlar oluyor genelde. Tabi bu olay tam olarak böyle değil. Kyuubi Hachibi ile konuşurken sen kuyruk sayılarına göre en güçlü ikinci isim değil misin? Çabuk işi bitir ben uyuyorum diyor. Gyuki ise gücün kuyruk sayısıyla kıyaslanamayacağını, Shukaku'nun sırf bu yüzden kendisinden nefret ettiğini söylüyor.
Bu sözler güç sıralamasının direkt kuyruk sayısına göre yapamayacağımız anlamına gelir. Tabi bu sözlere rağmen Kurama'nın en güçlü, Gyuki'nin de en güçlü ikinci büyücü olduğunu biliyoruz. Gerisini iyi bir analizle yeteneklerini göz önünde bulundurarak sıralayabiliriz. Yorumlarda anladığım kadarıyla Itachi'nin çakra hastalığı olduğunu düşünen büyük bir kitle var. Aslında böyle olmadığını Sasuke ile olan son savaşında anlıyoruz. Itachi berbat bir haldeyken bile Sasuke'den daha fazla jutsu kullanıyor. Peki Itachi'nin böyle berbat bir duruma gelme sebebi neydi? Biraz konuşalım. Bildiğimiz gibi Itachi daha 4 yaşındayken büyük bir savaşın içinde bulundu ve bu travma onu barışçıl bir insana dönüştürmüştü. Anbu'ya girdiğinden beri Konoha ve Uchiha klanı arasında kalmıştı. Darbeyi istemediği için sürekli bir stres halinde köyünü korumak istiyordu. En yakın arkadaşı öldü, kendisini suçladılar. Ardından en sevdiği insanları öldürmek zorunda kalıp köyden ayrıldı. Bu kadar stres, üzüntü ve keder Itachi'yi psikolojik olarak berbat bir hale getirdi. Bu olaylar sırasında sadece 13 yaşında olduğunu unutmayalım. Sasuke'yi öldürmediği sahnede ve annesiyle babasına vedasına ne kadar acı hissettiğini görmüştük. Kısaca Itachi içinde kaldığı durumları kaldıramadı ve ölümcül bir hastalığa yakalandı. Sonunda da omzuna yüklediği tüm yüklerle kardeşine veda etmişti. Mitolojiyle ilgilenen varsa karganın Japon mitolojisindeki yerini araştırırlarsa Kishimoto'nun neden Itachi'ye karga metaforunu yüklediğini de rahat bir şekilde anlayabilirler. Videonun sonuna geldik. Sizler de izleyicilerin yanlış düşündüğünü fark ettiğiniz durumlar varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Benim de yanlışım varsa düzeltmekten çekinmeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
さん、母さん。
分かってるわ、イタチ。
イタチ、最後に約束しろ。サスケのことは頼んだぞ。
分かっている。
お前に比べれば我らの痛みは一瞬で終わる。